Bir arkadaşımız İslam'da cihadın sadece müdafaa cihadı olduğunu savunanlar var. Böyle bir şey olabilir mi? Yani biz sadece kafirler bize saldırırsa mı cihad edeceğiz? Kur'an'ın böyle söylediğini iddia ediyorlar. Tam da tevafuk edip üzerine gelmiş. Evet arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'in böyle söylediğini iddia ediyorlarsa da bu konudaki ifade ettiğim gibi biz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an-ı Kerim'i nasıl anlattığı ve sahabenin nasıl anladığı noktasına odaklanacağız. Buraya bakacağız. Parçacı bir anlayışta işte Kur'an'ın şu ayeti müdafaa cihadı olduğunu söylüyor. Öyleyse o zaman İslam müdafaa cihadından ibarettir şeklinde bir neticeye varamayız. Zira Kur'an-ı Kerim'in özellikle bu soruda sorulan ayeti kerimelerine tedrici olarak bakmak zorundayız. Ne demek? Yani Kur'an-ı Kerim'de anlatılan ayeti kerimeler, var olan ayeti kerimelere baktığımız zaman cihadın peyderpey farklı merhalelerde farklı şekillerini ve suretlerini görüyoruz. Mesela Cenab-ı Hak başta Mekke dönemindeyken Müslümanların gücü yokken o zamandaki ayetlere bakıyorsunuz. Allah Teala ne buyurur? Estağfirullah. Elem tera ilellezine qile lehum kuffu eydiyekum ve akimus salate ve atuz zekah. Yani onlara elinizi cihattan çekin. Şu anda karşı koyma zamanı değil. Eziyetlere katlanacaksınız. Siz namazınızı kılın, zekatınızı verin denmiş. Onlar da öyle yapmışlar. Mesela bu bir merhale. Fakat daha sonraki bir sonraki merhaleye bakıyoruz. Cenab-ı Hak Estaizu billah. Uzine lillezine yukatelune bi ennehum zulimu. Artık kendilerine zulmedilmeleri sebebiyle o Müslümanlara cihat için artık karşı koyabilmeleri için izin veriliyor. Hicret için izin veriliyor. Bu farklı bir merhale. Bir sonraki merhaleye bakıyorsunuz. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Estaizu billah. Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil hasene. Yani Rabbinin yoluna davet et, hikmetle davet et, güzel vaaz ederek davet et. Bu da bir merhale. Bir zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kılıca sarılmamış, cihat etmemiş ve böylece insanları mev'izayı hasene ile, güzel bir vaaz etme şekliyle İslam'a davet etmiş. Merhale. Fakat farklı bir merhalede bakıyorsunuz gelen ayeti kerimeye Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Evet. فَقَاتِلُوا الْمُشْرِك۪ينَ كَافَّةً كَمَا يُقَاتِلُونَكُمْ كَافَّةً. Yani nasıl ki onlar sizinle toplu olarak topyekün savaşıyorlarsa siz de onlarla topyekün savaşın. Yani karşı koyun. Müdafaa cihadı var burada.
Doğru, baktığımız zaman burada bir müdafaa cihadı var. İşte فَمَنِ اِعْتَدَى عَلَيْكُمْ فَاعْتَدُوا عَلَيْهِ بِمِثْلِ مَا اعْتَدَى عَلَيْكُمْ. Kim size karşı haddi aşıp da zarar verecek olursa size ne kadar zarar verdiyse siz de ona misliyle mukabelede bulunun buyurmuş Cenab-ı Hak. Evet. Ve in akabtum feakibu bimisli ma ukibtum bih, başka bir ayeti kerime. O da bu manada. Bu da bir merhale. Ama şimdi bu merhaleleri şöyle sıraya dizdiğimiz zaman son gelinen merhaleye bakıyoruz. Cenab-ı Hak ayeti kerimeyi göndermiş. Ne buyurmuş? Estaizu billah. وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلّٰهِ. Yani müşriklerle, kafirlerle, ehli küfür ile yeryüzünde hiçbir fitne kalmayıp din sadece Allah için olana kadar savaşın. Burada karşı koyun yok. Öyle bir savaş ufku veriyor ki Cenab-ı Hak Celle Celaluhu, öyle bir cihat ufku gibi bu yeryüzünde hiçbir fitne kalmayacak ve din sadece İslam olacak, din sadece Allah'a ait olacak. Ama belli bir takımları istisna ediliyor. Kimdir onlar mesela? İşte katilüllezine la yu'minune billahi ve la bil yevmil ahiri. Evet. Yani Allah'a, ahiret gününe inanmayanlar ve la yedinune dinel hakki, hak dini işte din olarak kabul etmeyenlerle savaşın ama hatta yu'tul cizyete, değil mi? Ve la yuharrimune ma harramallahu ve resuluhu. Allah ve Resulünün haram kıldığını haram kabul etmeyenlerle savaşın ta ki cizyeyi verene kadar. Cizye verirse tamam, istisna. Demek ki cizye ehli müstesna, bunların dışında savaş emri verilmiş. Bu sadece müdafaa yönelik bir savaş değil. İnnemâ yenhâkumullahu anillezîne, o ayeti kerime de bir ilk merhalelerde inmiş olan bir ayeti kerimedir. Son merhalede, son efendim gelinen yerde böyle bir savaş emri verilmiştir. Kaldı ki biz bu ayeti kerimeye rağmen cihadın müdafaa cihadı olduğunu savunacak olsak o zaman ortaya şöyle bir durum çıkacak. Biz ehli küfrü fitne olarak kabul etmiyor muyuz? Yani Cenab-ı Hak hiçbir fitne kalmayıncaya kadar savaşın diyor. Ehli küfür bizle birlikte savaşmıyor diye biz de onlarla savaşmıyorsak, onların saldırmasını bekliyorsak o zaman biz onları fitne olarak kabul etmiyoruz demektir. Bu ayeti kerimedeki fitne kim? Evet. Diğer okuduğum o cizye verinceye kadar onlarla savaşın şeklindeki ayet zaviyesinden bakacak olursak, ehli kitapla bir savaş açtık diyelim. Sonrasında ateşkes ilan edildi. Ne yapacağız?
Şimdi biz onlarla hala savaşacak olursak biz de savaşmayanla savaşmış olacağız. Savaşmayacak olursak cizye verinceye kadar hani savaşacaktık. Ne olacak? İşte böyle bir tenakuz ortaya çıkacak. Onun için böyle tenakuzlara maruz kalmamak için ayetleri doğru anlamak lazım. Ayetleri bütüncül anlamak lazım. Merhale merhale anlamak lazım. Kur'an'ın peyderpey tedrici olarak ahkam vazettiğini bilmek lazım. Aksi durumda böyle yanlış hükümlere varmak kaçınılmaz olacaktır.